11. sorumuz x gerçel sayısı için 3 mutlak değer eksi x eşittir 12 olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. Mutlak değer pozitif ve negatif çıkabilir. Önce pozitif olarak ele alalım. 3x eksi x eşittir 12'den x eşittir 6. Şimdi negatif olarak ele aldığımızda x eksili olarak çıkar. Önüne eksi alarak çıkar. Bu durumda eksi 3x olur. Eksi 3x eksi x eşittir 12'den aynı şekilde. Eksi 4x 12'den x eksi 3 olur. X 6 ve eksi 3 olmak üzere 2 değer alır. 6 artı eksi 3 her iki değerin toplamını istiyor. Bu da 3. 12. sorumuzla devam ediyoruz. Paydaları birbirine benzetmeye çalışacağız bu tür sorularda. Şunu x parantezine alsak x eksi 1 olur. Şunu da x ile çarpsak aynı şey olur. A bölü 2x'i de şu şekilde yapabiliriz. A bölü 2 paydaya da x'i bırakalım. Arkadaşlar bu ikisi aynı şey, sağlamasını yapalım. A bölü 2 çarp bunun gizli biri vardı. 1 bölü x a bölü 2x aynı şey. Şimdi yerine yazalım. 3x artı 1 eşittir. Bunu da aynı şekilde x eksi 1 ile çarpacağız. Yani şu şekilde x eksi 1 ile çarpacağız. A bölü 2 çarpı x eksi 1 artı b x. Bu noktadan sonra x'e kendimiz değer vereceğiz. X eşittir 1 olursa x'in yerine 1 koyduğumda 3 kere 1 3, 1 daha 4 a bölü 2 çarpı 0 artı b. Zaten gitti. Bu durumda b eşittir 4 oldu. Tamam. X eşittir 0 olsun. 0 koyduğumda 1 a bölü 2 0 eksi 1 artı b çarpı 0'dan gider. Bu gider zaten. Durumda 1 eşittir eksi a bölü 2. İçler dışlar 2 eşittir eksi a. O da eksi 2'ye eşit olur.
Bize A artı B toplamı demiş. 4 artı eksi 2'den cevap 2. 13. sorumuz ardışık 3 pozitif tek sayı ile ardışık 3 pozitif çift sayının toplamı 75'tir demiş. Tek sayımızı yapalım. Ardışık 3 pozitif tek sayı. T artı T artı 2, bu tek sayı burada, artı T artı 4. 3 pozitif çift sayının pozitif çift sayı yapalım. Çift artı Ç artı 2 artı Ç artı 4. 1T 2T 3 T artı 6 3 Ç artı 6. Bu ikisinin toplamı 75'miş. 3T artı 3Ç artı 12 eşittir 75. 3 parantezinde T artı Ç eşittir 5'ten 2 çıkar 3. 7'den 1 çıkar 6. T artı Ç eşittir 3'e böldüğünde 21. T artı Ç 21'e eşit. Buna diyor ki tek sayıların en büyüğü en fazla kaçtır? Yani T artı 4'ü soruyor. Ama en fazla seçeceğiz. Bunun için Ç'yi en küçük seçmemiz lazım. En küçük çift sayı 2. Yani aslında 0 ama bize pozitif demiş. Pozitif dediği için Ç'ye 2 diyeceğiz. Ç 2 ise T'de 19, T artı 4 bize bunu sordu. 19 artı 4 23. 14. sorumuz. Arkadaşlar bu tarz sorularda tek ve çift sayının toplamının ve çarpımının sonucunu bulmamız gerekiyor. Yani ezberinizde yoksa bile şöyle köşeye yazabilirsiniz. A artı B tek ise demiş. İki sayının çarpımı 2 artı 2 eşittir 4. Bu durumda çift artı çift çifte eşit oluyor.
2 artı 3 eşittir 5. Bu durumda çift artı tek eşittir tek oluyor. Bir durum daha var. 3 artı 3 6 oluyor. Tek artı tek çift oluyor. Şimdi bu durumda A artı B tek ise diyor. Tek, tek, tek diyebileceğimiz sadece bu durum var. Bu da çift artı tek olacak. Tamam. Bu çift olsun. Bu da tek olsun. Tek ise diyor A çarpı B çifttir. Şimdi arkadaşlar bu çift, bu tek. Bir çarpanla çift varsa sonuç her zaman çifttir. Onu da yapalım. 2 çarpı 2 4, çift çarpı çift çift eşit oluyor. 2 çarpı 3 6, çift çarpı tek aynı şekilde çift. 3 çarpı 3 9, tek çarpı tek eşittir tek. Çift olması yeterli. Bu durumda 1 doğru. A artı B çift ise yani ikisi ya tek olacak ya da çift olacak. Tamam. <clears throat> A eksi B çifttir. Bunu da aynı şekilde yapabilirsiniz ama soru üzerinden düşünmek istiyorum. A eksi B çifttir diyor. Eğer her ikisi tek ise şöyle düşünelim. 3'ten 1 çıkar. 2. Evet oluyor. Çift çift. 4'ten 2 çıkar. 2. Aynen. A çarpı B tek ise o zaman her ikisi de tektir. A artı B tek demiş. Tek artı tek çift demiştik. 1 ve 2 doğrudur. Bu tür sorularda arkadaşlar hem bu tabloyu kendiniz de oluşturabilirsiniz. Ezberinizde yoksa bile aklınıza gelmiyorsa. 15. sorumuz. 8 raftan oluşan bir kitaplığın raflarına 1'den 8'e kadar numara verilmiştir. Bu kitaplığın T numaralı rafındaki kitapların sayısını gösteren fonksiyonlar verilmiş. Tamam. Şimdi burada hangi raflar olacak? Birinci raf, ikinci raf, üçüncü raf ve dördüncü raf. Burada 5. 6. 7. ve 8. raf olacak. Tamam.
Birinci rafın fonksiyonu bu. T'nin yerine 1 yazdığın zaman 1 artı 1 2. T'nin yerine 2 yazdığın zaman 2 artı 1 3, 3 artı 1 4, 4 artı 1 5. Aynı şekilde 5, 6, 7, 8. rafların fonksiyonu bu şekilde. T'nin yerine 5 dediğinde 5 kere 2 10, 10'dan 1 çıkar 9, 6 kere 2 12, 12'den 1 çıkar 11, 7 kere 2 14, 13, 8 kere 2 16, 15. Tamam. Buna göre raflarda toplam kaç kitap vardır? Kitap sayılarımız toplayalım. 15, 13, 11, 9, 5, 4, 3, 2, 5, 8, 9, 18, 23, 27, 30, 32, 3, 4, 5, 6, 62. 16. sorumuz A, B ve C pozitif tam sayılarının en büyük ortak bölenleri ile ilgili olarak aşağıdakiler veriliyor. Buna göre A, B, C toplamından alabileceği en küçük değer kaçtır? A'nın 5 katı. B'nin de 5 katı. A'nın 2 katı 10x diyelim. C'de A olacak. C 2 olacak. 2 katı olacak direkt. B 5t'nin 9 katı 45 y diyelim. C 2m'nin 9 katı 18 Z diyelim. Şimdi A, B ve C için gelen son değerleri ele alacağız. A eşittir 10x, B eşittir 45y.
C eşittir 18 Z. Üçünü toplayalım. 8, 13, 4, 5, 6, bir de 1 vardı. 73. X, Y, Z de var burada bu arada. Bize demiş ki pozitif tam sayıdan en büyük ortak böleni en küçük değer, o zaman 1 olarak ele alıyoruz. 73. 17. sorumuz. A, B ve C gerçel sayılar için aşağıdakiler bilinmektedir. A ile C'nin aritmetik ortalaması B eşittir. B ile C'nin aritmetik ortalaması A ile B'nin aritmetik ortalamasından 6 fazladır. Buna göre A kaçtır? Üçünün toplamı da 42. Biraz işlem gerektiren bir soru. Şunu yapalım. Şunu yapalım, bu işimize gerçekten çok yarayacak. 42 eşitmiş, tamam. A ile C'nin aritmetik ortalaması B'ye eşitmiş. A artı C bu durumda 2B'ye eşit. Burada yerine yazarsak A artı C 2B ise 2B, B daha 3B, B'yi bulacağız. 42. B eşittir 1, 14. B 14'e eşit, tamam. Burada C koşulu olduğu için C'yi de bulmamız lazım. Şöyle yapalım. B ile C'nin B'yi 14 bulmuştuk. Direkt 14 yazacağım. Artı C'nin aritmetik ortalaması A ile B'nin aritmetik ortalamasından 6 fazladır. A artı B 14'ün aritmetik ortalamasından 6 fazla. Tamam. Bunu yerine yazalım. Bunlar zaten otomatik gidiyor. 14 artı C eşittir 12 artı A artı 14. C'yi bu tarafa bırakalım. 12 artı bunlar da gidiyor zaten. A'ya eşit C 12 artı A'ya eşit. Tamam, bunu da bulduk. Bu noktadan sonra yapacağımız şey burada C'nin yerine bunu yazmak, çünkü sadece bir bilinmeyenli denklem çıkacak. A artı C 2B demiştik. C'nin yerine gel bunu yerleştir. A artı 12 artı A 2B de 14'tü çarpı 14.
2a artı 12 eşittir 28'den 2a eşittir. Karşı tarafa at 12 olur. Eksi 12. 8, 2, 6, 2, 1, 16. Bu durumda A 8 olur. Bize de zaten A'yı sormuştu. 18. sorumuz şeker oranı diyor. %12 olan 10 kilogram un şeker karışımına 1 kilogram şeker ekleniyor. Tamam. Son durumda karışımın şeker oranı kaçtır? Şimdi karışımın diyor 10 kilogramında 10 kilogramının diyor %12'si şekermiş. Bu durumda bu karışımın 12 bölü 10'u şekerdir. Şimdi 10 kilogram karışımımız vardı. 1 kilogram şeker ekleniyor. Karışımımız son durumda 11 kilogram oluyor. 12 bölü 10'u şekerse ve 1 kilogram şeker ekleniyorsa 11 kilogramda 12 bölü 10 artı 1 şeker olur. Son durum 100 kilogramda yüzde kaç şekerdir? Denklemimiz bu arkadaşlar. İçler dışlar 11x. Şu da şurada çözümleyeyim. 10 kere 1 10, 12 daha 22 bölü 10 olur. Tamam, çarpıyoruz. 100 çarpı 22 bölü 10. Bu gider, bu gider. 11'e böl 1, 11'e böl 2. Bu durumda x 20 olur. %20 yani. Çünkü burası yüzdelik kısımda. 19. sorumuz. Arkadaşlar bu şekilde sorular daha basit oluyor genelde. Bir çiftçi her gün aynı sayıda fidan dikerek bahçesini ağaçlandırmıştır. Bu çiftçinin bahçesine ilk 3 günde diktiği fidanların sayısı diktiği tüm fidanların sayısının 3'te 1'idir. Şimdi ilk x fidan dikmiş olsun. X fidan dikiyor. İlk 3 günde 3x fidan diker. Diyor ki diktiği tüm fidanların 3'te 1'idir. O zaman diktiği tüm fidanlar 9x'tir. Çünkü ilk 3 günde diktiği fidanlar tamamının 3'te 1'idir. Tamam. 9'un 3'te 1'i de 3'tür.
İlk 7 günde diktiği fidanların sayısı ise diyor tüm fidanların sayısından 80 eksiktir. Bu tüm fidandı bu arada. Bu da ilk 3 gündü. İlk 7 günde diyor 7x diktiği tüm fidanların diyor 80 eksiğine eşittir. Denklemimiz bu. 80'i bu tarafa at. 7x'i bu tarafa at. 9'dan 7 çıkar. 2x, bu durumda x'i 40 buluruz. Tamam. Buna göre bu çiftçi toplam kaç? Toplam 9x'ti. 9 çarpı 40x'i yerine yaz. 360, toplam 360'tır. 20. sorumuz. Bir miktar para bankaya yüzde A faiz oranı ile yatırılırsa bir yıl sonunda 200 TL, yıllık yüzde A eksi 2 faiz oranı ile yatırılırsa bir yıl sonunda 100 TL faiz getiriyor. Buna göre A kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar her iki soruda bir yıl üzerinden verdiği için işimiz daha da basitleşiyor. Yani bunu bir yıl, bunu 2 ay olarak verebilirdi. Bu şekilde verilseydi eğer birbirine benzetecektik. Bir yılı aya çevirecektik. Yani burası ay verilmiş olsaydı. Şimdi bir miktar para x olsun. X diyor yüzde A oranıyla bir yıl sonunda 200 TL faiz getiriyor. Aynı para diyor. A eksi 2 yüzde A eksi 2 oranıyla bir yıl sonunda diyor 100 TL faiz getiriyormuş. Bu durumda AX eşittir direkt çarp 1, 2, 3, 4, 20.000. Bunu da aynı şekilde yapalım. AX eksi 2x eşittir 10.000 olur. Biz zaten AX'i 20.000 bulduk. Yerine yaz. 20.000 eksi 2x eşittir 10.000. Tamam. 2x'i bu tarafa at. 2x eşittir 10.000. 20.000'den 10.000 çıkar 10.000. Bu durumda x 5.000'e eşit olur. Tamam, bulduk. Bize A'yı soruyor. Gel burada yerine yaz. A çarpı 5000 eşittir 20.000'den direkt 5000'e böl gider. 2, 3, 20 bölü 5 A eşittir 4 olur.